İyidir Ahmet'im, sen ne yapsan kurban? Durumu nasıl? Elhamdülillah çok şükür. Valla ben de evdeyim. Yaza girdik ya. Kıştan böyle boya akıntıları falan vardı. Ben de onları komple bir boya badanayla evin içindeyim. Su getirin masaya bırakın ya. Burada arkadaşımızla muhabbet ediyoruz. Boğazımız kurudu ya.
Getiriyorum hayatım.
Oturuyorum. Rahatımdayım, o yüzden çıkmıyorum. Babam falan geliyor mi hele? Yok yani evimizden çıkmıyor diye kimse şey sanmasın yani. Bizim de ele evimizde ev işlerine ele hanımımıza yardım ediyor. Sabahtan akşama kadar çalışıyor. Boya işlerini dedim ben ona bırakmayayım, ben yapayım. Bir çay verin buraya. Ağız tadıyla bir muhabbetimiz yok burada ya.
Veriyorum hayatım.
Dediğim gibi boya badanadır. Hani ondan dolayı çıkmayayım. Bir şeysinden de göbürüm. İşim gücüm bitse birkaç güne çıkarım işte. Tabii senin kardeşin al. Var mı isteğin? Allah'a emanet. Benim başım gözüm üstüne kardeşim benim, eyvallah.
Ya artık kurban olayım sana ya. Ya bu telefonu kapattığım zaman çok korkuyorum ya. Bak babam bana diyor ki git Deli Yürek'in dizilerini eski bölümlerini izle. Onları örnek al. Ya kılıbık adım çıkmış mahallede artık. Çocuklar bak hani.
Piçtir ha bu. Bu bilerek aradı. Bu beni kontrol ediyor hesapta. Hani ben ne yapayım?
Yüzüme bak kaç gündür dışarı çıkmıyorum ya. Kurban olayım sen eskisi gibi yapma bak. Bak burada en sevdiğinden.
Ne dersin?
Yetmez.
Benim bile o kadar yok ya. Bak burada 15'im daha var. Hadi kurban olayım sen. Hadi. Güzel bir çanta.
Bunu alıyorum. Yine hep dışarıda kalacaksın.
Aşkım kurban olayım götüm üşüyor.
Canım o geçen verdiğin o kalın battaniyelerden yok. Bu sanki öyle biraz soğuk gibidir valla.
Yeter o sana.